Günaydın. Sayın Başbakan Yardımcımız Ali Babacan, Sayın Valimiz Şahabettin Harput, iş dünyamızın ve basınımızın kıymetli mensupları, değerli konuklarımız, Uludağ Ekonomi Zirvesi'ne hoş geldiniz. Az önceki filmde izlediğimiz gibi güzel Bursa turuna çıkmış olduk. Değerli misafirlerimiz, programımıza katılamayan Başbakanımızın telgrafını, telgrafını okumak istiyorum. Uludağ Ekonomi Günlerine nazik davetiniz için teşekkür ederim. Sanayi, ticareti, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle en önde gelen kentlerimizden biri olan Bursa'mızın böylesine önemli bir organizasyona ev sahipliği yapmasından duyduğum memnuniyeti belirtmek isterim. Düzenlenen etkinliklerin başarıyla gerçekleşmesini temenni eder, size ve kıymetli konuklarımıza en içten sevgi ve selamlarımı sunarım. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan. Değerli konuklar, şimdi sözü açılış konuşması için Capital ve Ekonomist Dergileri Yayın Direktörü Sayın Rauf Ateş'e bırakıyorum.
Sayın Başbakan Yardımcım, Sayın Valim, Sayın Belediye Başkanım, değerli konuşmacılar, değerli konuklarımız, sevgili basın mensubu arkadaşlarımız, hepiniz hoş geldiniz, hepinize günaydın diyorum. Gerçekten tahminimizin ötesinde konuşmacıların ve katılımcıların üst düzeyde olduğu bir oturum yapıyoruz, bir zirve yapıyoruz. Herkese katılımından, desteğinden dolayı teşekkür ederim. Bu etkinliğe gelmemizin e, geçmişi üç yıl evveline dayanıyor. Kısaca e, bahsetmek istiyorum. üç yıl evvel bir yaz ayıydı. Sayın Valimizin bir gazetede köşe yazarına e, değerlendirmelerini okudum. E, Bursa Uludağ'a Davos yapabiliriz diye bir vizyon koymuştu. Ben hemen aradım, sağ olsunlar. Kendileri de geri döndüler. O zaman için erken, burada bir takım imar ve benzer sorunlar var demişlerdi. Geçen yıl bir ziyaret yapmıştık. Orada Sayın Valimizle tekrar konuştuk. Bu sefer e, başlayabiliriz dedik. Seçim sonuçlarından sonra Eylül'de tekrar buluştuk. E, ve çok hızlı bir şekilde ortaya gün çıktı ve aslında tahmin edilenden kısa sürede iki buçuk ayda e, bu etkinliği yaptık. Aslında ilkini gerçekleştirmek tahmin ettiğimizden hem zor oldu hem de kolay oldu. Zor, arka planı çok güçlü bir çalışma oldu. Kolay oldu. Katılımcılar ve konuşmacılar e, çok büyük teveccüh gösterdiler. Tekrar teşekkür ediyoruz. E, zorluğu da hakikaten dağdaki olanaklar, e, konaklama imkanları, lojistik ve arkada görünmeyen bir şey vardı. Dolayısıyla e, Güzel bir etkinlik oldu. Amacımız bunu geleceğe taşımak. Bu ilk etkinlikten sonra, zirveden sonra yapacağımız değerlendirmelerle birlikte Sayın Valim ve ekibiyle gelecek yıllarda, bu yıl birkaç yabancı konuşmacımız var, daha uluslararası bir kimliğe büründürmek istiyoruz. Ee, ben çok zamandan almadan hızlıca bu önemli etkinliğin e, arka planında katkıda bulunan e, kurum ve bazı e, isimlere teşekkür etmek istiyorum. Önce Sayın Başbakan Yardımcımıza katılımlarından ve desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Ee, Sayın Valimiz gerçekten çok e, destek verdi. Ona teşekkür ediyoruz. İsmail Demirhan, Vali Yardımcımız, iki buçuk üç aydır birlikte çalıştık. Ee, sponsorumuz, ana sponsorumuz Çelik Oto Kiralama'ya çok teşekkür ediyoruz. Sayın Ağaoğlu, e, Ağaoğlu Grubu Başkanı'na desteklerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Sponsorlarımız var, arkadaşlarımız bahsettiler. Onlara tekrar teşekkür ediyorum. Otel Grand Yazıcı ve sahibi Sayın Hayri Yazıcı'ya teşekkür ediyorum. Gerçekten otelde her türlü olanağı sundular bize. Konuşmacılarımız olmasa tabii olmazdı. Ee, zor koşullarda İstanbul'dan, Anadolu'nun çeşitli yerlerinden buraya geldiler. Ee, ve ilk planladığımız konuşmacı profili yüzde doksan beş düzeyinde tutturduk. Onlara tekrar teşekkür ederim. Bu büyük etkinliğin arka planında e, bir parça biz, ben de görünüyorum ama arkada çalışan e, büyük bir ekip var. F H S diye bir etkinlik firmamız var. Gerçekten büyük özveriyle çalıştılar. Onlara ve benim çalışma arkadaşlarım, marka müdürlerim Didem e, Akalın'a ve Gökçe Aykaç'a da teşekkür ediyorum. E, hepinize saygılarımı sunuyorum. Umarım güzel bir iki gün geçiririz. Hepinize iyi günler. Teşekkürler.
İş Bankası Genel Müdürü Sayın Adnan Bali'yi sahneye davet ediyorum.
Sayın Başbakan Yardımcımız, Sayın Valimiz, Sayın Milletvekillerimiz, e, kamu kesiminin ve sivil kesimin değerli temsilcileri, iş dünyasının değerli temsilcileri, değerli katılımcılar, sayın konuşmacılar, sayın basın mensupları, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, hepiniz hoş geldiniz. Capital ve Ekonomist Dergisi'nin ve Bursa Valiliğimizin düzenlediği bu organizasyona İş Bankası olarak destek vermekten son derece mutluluk duyuyorum. Sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. iki bin sekiz yılının son çeyreğinden itibaren başlayan ve farklı dozlarla ve farklı fazlarla yürüyen, ilerleyen global kriz sürecinde böyle bir organizasyonun düzenlenmesini, düzenlenmiş olmasını hakikaten çok önemsiyor, çok kıymetli buluyoruz. Bildiğiniz üzere hepimizin de tanık olduğu şekilde Beklenmeyen ölçüde derin, yaygın ve etkileri de daha önce pek alışık olmadığımız adreslerde kendisini gösteren bir global kriz olgusuyla karşı karşıyayız. Ve bugüne kadar ne küresel bazda alınmış devasa ölçeklerdeki önlem paketleri ne de ekonomilerin kendi dinamikleri krizi sona erdirmekte bugüne kadar başarılı olamadı. Bu kapsamda iki bin on bir yılı da ciddi belirsizliklerle ve değişken bir atmosferde başlayan ve piyasalarda yol açtığı dalgalanmaların öne çıktığı bir yıl oldu. Nitekim büyüme hızı global bazda yüzde beş nokta iki düzeyine iki bin on yılında ulaşmış iken şimdi üç nokta sekiz düzeyine gerilemiş olduğu tahmin edilmekte. Ve içinde bulunduğumuz iki bin on iki yılında da küresel büyümeye ilişkin aşağı yönlü risklerin etkilerini devam ettireceği beklenmekte. Euro bölgesi başta olmak üzere gelişmiş ülke ekonomilerindeki sorunların kısa vadede çözülemeyeceği ya da radikal nitelikteki önlemlerin alınmasının önündeki engeller dikkate alındığında kaygılar daha da artmakta ve bu piyasa ve likidite riski yoluyla, finansman ve ticaret kanalıyla tüm ekonomileri etkilemektedir. Alınan önlemlerin ve sonuçlarını bir özetleyecek olur, olur isek, ülke risklerinin sınanamayacağı varsayımıyla önce finansal ve reel risklerin, sektör risklerinin, toksik asetlerin satın alınması ve benzeri yollarla kamu kesimine mal edilmesi ve bu kez kamu ekonomilerinin, ülkelerin, ülke risklerinin kırılgan hale gelmesi ve onların sınanır hale gelmesi ve bu süreçte de daha fazla bozulan bütçe ve borç istatistikleri ve temerküz eden bu ülke risklerinin yarattığı sorunları genişletici moneter politikalarla zamana yayma girişimleri. Özüne bakacak ileri, özüne bakacak olur isek konu aslında borçla edinil, edinilmiş olan refahla vedalaşılmak istenmemesi. Bu yönüyle bakıldığında konuyu son derece basit görebiliriz. Belirli bir refah düzeyini borç ile temin etmişseniz ve borcunuzu ödeyemiyorsanız o refah size ait değildir. Dolayısıyla size ait olmayan aktiflerle, size ait olmayan varlıklarla, velhasılı size ait olmayan refahla vedalaşmak zorundasınız. Yapılamayan veya yapılmak istenmeyen budur. İzlenen politikalar bakımından konuya yaklaşıldığında da en önce vurgulanması gereken konu kanaatimce Olağanüstü değişken bir konjonktürün dikkate alınması gereğidir. Böyle bir ortamda ve bu kadar artan çoklu risk karşısında geleneksel yöntemlerle bu problemlerle baş edilmesi mümkün değildi. İçinden geçtiğimiz dönem çok sık değerlendirme yapmayı, değişen koşullara sizin de politikalarınızı esnek bir tarzda uydurmanızı gerektiriyor. Sonuçta ekonomik aktiviteyi destekleyici, muhataplarına değer yaratıcı ve özellikle de otoritenin dikkat çektiği risk unsurlarını dikkate alan bir yönetim sergiledik. Türkiye için biraz evvel ifade ettiğim vizyon paralelinde yurt dışı genişleme bakımından da özellikli bir yıldı iki bin on bir yılı. Moskova'da İşbank Sofya'yı satın alıp Moskova'da Bank Sofya'yı satın alıp İşbank Rusya olarak faaliyetimize devam etmeye başladık. Yine tamamına sahip olduğumuz Almanya'daki bankamız Avrupa'da beşinci ülkede şubesini açmış oldu. Ve Türk müteşebbislerinin faaliyet gösterdiği her yerde müşteriye en yakın olma banka vizyonuyla devam ediyoruz. Irak'ın Bağdat, Gürcistan'ın Batum, Kosova'nın Priştina, Pakistan'ın Karachi kentlerinde şube açma, Bakü'de ve Mısır'da banka dahil bütün yatırım fırsatlarını değerlendirmekteyiz.
Sayın Bali, biraz kesmek zorundayım ama süremizi aştığımız için biraz toparlayabilirsek teşekkür ederim.
Hemen tamamlıyorum. Hemen tamamlıyorum. Değerli konuklar, global krizin etkisiyle son dönemde ekonomik büyüme dinamiğinin Batı'nın gelişmiş ülkelerinden Doğu'nun gelişmekte olan ülkelerine, özellikle Çin'in önderliğinde Doğu Asya'ya kaydığı bir dönemde bölgesinde yükselen bir ekonomi de Türkiye'dir. Türkiye, gelişim dinamiği, geniş iç pazar, genç ve üretken nüfus, sahip olunan gelişim vizyonu ve iyi eğitilmiş iş gücüyle yaşlanmakta ve verimliliğini kaybetmekte olan Avrupa için büyük bir kıymet ve önem arz etmektedir. Yakın dönemde ekonomik ve ticari ilişkilerini çeşitlendirmeyi başaran Türkiye, hukuki ve yönetimsel altyapı bakımından da Batı ile bütünleşmiş temel değerlerine her zaman sahip olarak uluslararası platformlarda artan bir önemle ve izlediği politikalarla örnek teşkil ettiği gelişen toplumlar içinde önem taşıyacaktır. Yeni finansal mimari arayışlarının yoğunlaştığı bu dönemde bölgesel ve küresel sermayenin yönlendirilmesinde finans merkezi projesiyle İstanbul'un önemli bir rol üstleneceği inancıyla Bursa'nın da bölgenin Davos'u olarak adlandırılmak suretiyle ekonomiye yön verenlerin alacağı temel kararların burada alındığı, iktisat tarihinde de bu kararlarla anıldığı bir organizasyon olmasını bu organizasyonumuzun diliyorum. Hepinize saygılarımı sunuyorum.
Bursa Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Celal Sönmez'i sahneye davet ediyoruz.
Sayın Başbakan Yardımcım, Sayın Valim, Sayın Milletvekilim, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli konuklar, hepinizi şahsım ve Bursa Ticaret Sanayi Odası adına saygıyla selamlarım.
Sayın Valimizin önerisiyle Capital ve Ekonomist e, dergilerinin değerli yöneticilerini isabetli yer seçimleri konusunda kutluyorum. Türkiye için pek çok ilkin vücut bulduğu bir kenttesiniz. Bursa'ya hoş geldiniz diyorum. Değerli dostlar, Avrupalı seçkinler bin dokuz yüz yetmiş bir yılında ilk Davos toplantısını yaptıklarında gündemleri yeni iş yapma stratejileriydi. kırk bir yıl aradan sonra iki bin on iki Davos'unda konuşulan şey ise Avrupa'nın borç krizi oldu. Vatandaşlarına hak ettiklerinden daha fazla refah vaat ederek aslında hak etmedikleri bir iktidarı yaşayan siyasetçilerin yarattığı ekonomik terör, küresel krizin patlak vermesinin üzerinden üç buçuk yıl geçmesine rağmen devam ediyor. Dünya ekonomisinde dinamikler olağanüstü bir hızla gelişiyor ve değişiyor. Üretim, beceri ve zenginlik hızla doğuya kayıyor. Bu büyük değişimin bir lideri yok, bir programı yok. Bu nedenle olup bitenler hepimize kaotik geliyor. Görünen o ki yeni dünya düzeni küresel bir ortak akılla değil, parça parça menfaatlerin çakışmasıyla şekillenecek. Geçtiğimiz birkaç yüzyılda dünyaya, dünyaya ütopyanın şekillendirdiği düzenler hakim oldu. Bu yüzyılın ilk yarısına ise demografik dengesizliklerin güçlendirdiği, zorluklarla dolu bir hayatı ve umudun olmadığı bir dünyayı anlatan distopyanın hakim olacağı kabul görüyor. Özellikle yaşlı Avrupa'da küresel geleceğe dair endişeler giderek artıyor. Sayın Bakanım, değerli konuklar, çok şükür ki gelişmiş ülkelerin yaşadığı sorunların büyük kısmıyla iki binlerin başında yüzleştik ve bedel ödeyip bugünlere geldik. Türkiye'nin temel dinamikleri bugün hiç olmadığı kadar güçlü. Küresel krizden başarıyla çıkan ülkelerden biri olduğumuz artık tescillendi. Türkiye iki bin on bir yılını dünya ekonomisini ikiye katlayarak yüzde sekizin üzerinde bir büyümeyle tamamladı. iki bin on ikide tıpkı geride kalan iki yılda yaşadığımız gibi büyüme hedeflerinin aşılabileceğine inanıyorum. Sanayicisinden tüketicisine Türkiye ekonomisinin gerçekten çok büyük bir potansiyeli var. Ancak küresel ekonomide sorun, yaş- sorun yaşayan bölgelerin bizi doğrudan etkileyen konumları ihtiyatlı olmamızı zorunlu kılıyor. Türkiye'nin dış ticaretinin yarıya yakınını gerçekleştirdiğimiz, gerçekleştirdiğimiz Avrupa Birliği'nin kalbi olan Euro bölgesinde büyüme döneminin ne zaman başlayacağı Meçhul. Bu yıl gelişmekte olan ülkelere sermaye akınının yüzde on sekiz azalarak yedi yüz kırk altı milyar dolara düşeceği tahmin ediliyor. Üstelik bu azalışın önemli bir bölümü Avrupa kaynaklı. Avrupa'daki ekonomik kaosa karşı bize nispeten alternatif bir pazar olması beklenen ülkeler, ne yazık ki nasıl bir çiçek açacağı belli olmayan uzun bir Arap Baharı yaşıyor. Tasarruf seviyemiz ihtiyaç duyduğumuz büyümeyi finanse etmekten çok uzak. Üretimin temel girdilerinden petrolde dışa bağımlıyız ve ödediğimiz fatura gittikçe artıyor. Oysa bizim üretim desenimizi hızla katma değeri yüksek ürünlere çevirmeye ihtiyacımız var. Orta ve yüksek teknolojide Avrasya'nın üretim üssü olmayı, iki bin yirmi üçte dünyanın on büyük ekonomisi arasına girmeyi planlıyoruz. Ancak çevremizdeki gelişmelerin çok cesaret verici olmadığı da ortada. Bu nedenle yeni sanayi stratejimizi kurgularken yerkürenin hızlı gelişen tüm noktalarını dikkate almak zorunluluğumuz var. Çin ve Hindistan'da Avrupa Birliği toplamından daha fazla kazanıp daha fazla harcayan bir nüfus olduğunu planlarımıza dahil etmemiz lazım. Hindistan'ın ithalatıyla Türkiye'nin ihraç ürünlerinin yüzde kırk beş oranında örtüştüğünü, bu ülkeye ise sadece altı yüz milyon dolar mal satmayı becerdiğimizi kabullenmemeliyiz. Türk girişimcisinin bu pazarlara yönelmesinde devletin yol göstericilik sorumluluğunu yerine getirmesinin önemi çok büyük. Türkiye ekonomisinin önünde iki temel mesele var. Bir, üretim desenini katma değeri yüksek, ileri teknoloji odaklı yeni bir sanayi yapısına dönüştürerek ithalat bağımlılığından ve orta gelir tuzağından kurtulmak. İki, rekabetçi yeni üretim gücüyle bugüne kadar var olmadığı pazarları fethetmek. Bu iki hedefte de ekonomi yönetimine önemli bir misyon düştüğü aşikar. Makro reformların isabeti yeni dönemde Türkiye ekonomisinin küresel başarı iddiasının da belirleyicisi olacaktır. Değerli dostlar, Türkiye'nin küresel dönüşümüne sanayinin öncülük edeceği bir realitedir. Bu nedenle temel beklentilerimiz bizi gelişmiş ülke standartlarına taşıyacak ikinci nesil reformlar, üst düzey yatırımları cezbedecek ve cari açığı azaltacak bir teşvik uygulaması, Kamu kaynaklı maliyet unsurlarımızın dünyadaki rakiplerimizin seviyesine çekilmesi, alternatif pazar arayışlarının desteklenmesi ve kayıt dışı ile mücadelenin hızlandırılmasıdır. Sayın Başbakan Yardımcım, değerli konuklar, sözlerime son verirken yükselen Türkiye'nin en yüksek noktalarından biri olan Uludağ'da başlattığımız bu ortak akıl toplantısının bütün dünyanın izlemek istediği bir gelenek haline gelmesini umut ediyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, açılış konuşması için hoş geldiniz. Bursa Valisi Sayın Şahabettin Harput'u konuşmaları için kürsüye davet ediyoruz.
Değerli konuklar, Bursa'nın mümeyyiz bir vasfı da hiç şüphesiz tarih ve kültür başkenti bir medeniyetler şehri olmasıdır. Osmanlı İmparatorluğu'nu kuran ve Osmanlı'ya yüz otuz yıl başkentlik yapmış olan Bursa, bin üç yüz yirmi altı bin dört yüz elli üç yılları arasında dünyanın ipek ve baharat merkezidir. İlk Os- altı Osmanlı padişahının kabirleri yanında o dönemin pek çok anıtsal eseri bütün ihtişamıyla canlılığını korumaktadır. Yine Hristiyanlık inancının ve kutsal kitap İncil'in bugünkü şeklini aldığı yer olan İznik ilçemiz, Selçuklu ve Osmanlı için olduğu kadar Roma ve Bizans için de, Selçuklu için de Türk ve kültür, e, Türk kültür ve medeniyet açısından da fevkalade büyük önem taşır. Yine Bursa Evliya Çelebi'nin ifadesiyle bir su şehridir. Zira Türkiye'de şişelenen, pazarlanan mineralli suların yüzde yetmişi Bursa'da çıkmaktadır. Yine kaynak sularının yüzde onu Bursa'dan çıkmaktadır. Şehrimizin huzur ve istikrarı, sahip olduğu yeraltı ve yerüstü zenginlikler, Güney Marmara'nın tam ortasında bulunması, ulaşım imkanları, nitelikli ve kaliteli insan gücü, çok köklü bir bilgi birikimiyle Bursa, geleceğin dünya ölçeğinde bir marka kenti olacaktır. Ulaşım konusunda iki bin on beş yılında tamamlanması hedeflenen İstanbul-Bursa-İzmir otoyolu ile Bursa-İstanbul arası bir saate, İstanbul-Bursa-İzmir arası ise üç saate, Bursa-İzmir arası iki saate inecektir. Ve yine aynı yıl bitirilmesi hedeflenen İstanbul-Bursa-Ankara yüksek hızlı tren yolunun Bursa'yı adeta İstanbul'la bütünleştirmesi hem bu bölgenin hem de ülkemizin geleceği adına çok büyük önem taşır. Ayrıca Yenişehir Uluslararası Havalimanımız her yıl ulusal ve uluslararası uçuşlar için gelişmesini sürdürmeye devam etmektedir. Değerli Başbakan Yardımcım, kıymetli konuklar, Bursa konumu itibariyle İstanbul, Ankara, İzmir üçgeninin tam ortasında bir ildir. yirmi beş milyonluk bir nüfus bu bölgede yaşamakta, Türkiye gıda üretiminin yüzde elli sekizi bu bölgede gerçekleştirilmektedir.
Öte yandan turizm sektörü de yine Bursa'yı başlı başına bir marka kent yapmaya yetecek zenginliklerle doludur. Bursa'mızın sahip olduğu zenginlikler bütün dünyayı kıskandıracak niteliktedir. Dünyada pek çok ülke, şehir bir tek zenginliğiyle marka olmaktadır. Ama Bursa'mıza baktığımızdan, baktığımız zaman Bursa bir tarih şehri mi dedek, desek, evet Bursa muhteşem bir tarih, kültür ve medeniyetler şehridir. Bursa bir kış sporlar merkezidir. Bursa bir termal şehridir. Bursa bir kongre şehridir. Ama bütün bunların yanında henüz Bursa turizmde marka yolunda, marka şehir olma yolunda istediğimiz yerde değildir. Bu çerçevede ilimiz için kış sporları, kış sporları, yayla ve doğa turizmi, tarih, kültür ve inanç turizmi, termal turizmi, spa ve kaplıcalar, fuar, kongre turizmi, müzeler temel olmak üzere Bursa için büyük önem taşıyan zenginliklerdir. Bursa olarak sahip olduğumuz büyük turizm potansiyelini en iyi değerlendirme adına yerel yönetimlerimizle, S T K'lar ve sektör temsilcileriyle birlikte yoğun bir çaba içerisinde girmiş bulunuyoruz. Önümüzdeki dönemde Bursa'yı sıkça bir turizm destinasyonu olarak görebileceksiniz. Bu vesileyle Bursa'yı şereflendiren, başta Sayın Başbakan Yardımcımız Ali Babacan olmak üzere değişik sektörlerin en üst yetki, düzey yetkililerine katkı ve katılımlarından dolayı yine herkese teşekkür ediyorum. Burada bir hususu daha vurgulamak istiyorum. Abdülhak Şinasi Hisari der ki, Bursa bizim olan, bizi bizde bizim için saklayan şehir. Bu ne demek değerli dostlar? Bursa bizi bizde bizim için saklayan şehir. Biz hepimiz. Yani Bursa'nın hepimizde hakkı var. Hepimizin de Bursa'da hakkı var. Öyleyse bu manada hepimizin Bursa'ya bu sorumlulukla biraz daha fazla yaklaşmamız, biraz daha fazla yönelmemiz gerekecektir. Bu organizasyonun valimizle birlikte işbirliği halinde Bursa'da düzenlenmesine vesile olan Capital ve Ekonomist dergilerine, onların tüm yöneticilerine, emeği geçen herkese, değerli basınımıza teşekkür ediyorum. Ülkemiz ve Bursa'mız için hayırlı olmasını diliyorum. Bu arada misafirlerimizin yoğun programından fırsat buldukça Beyaz Cennet'ten de istifade etmelerini diliyorum. Tekrar sevgi ve saygılar sunuyorum.